Suçu olan cezasını çeksin. Suçu olana ilgili ceza müeyyideleri uygulansın. Çaldığı bir şey varsa yeniden devlete iade edilsin. Ama ben de dedim ki ilaveten <laughs> ben de destek olurum devletimize. Ama bu konuyu sürekli yani hükümeti yıpratmak amaçlı kullanmak doğru değil. Orada ne diyoruz? Hata yapan kişiler hırsızlık yaptıysa, soygun yaptıysa, ne yaptıysa ilgili kanun maddelerine göre tecziye olsun. Yani cezaları verilsin. Aldığı mal veya para ne varsa geri iade edilsin. Ama ben dedim üzerine ayrıca para ben de vereceğim dedim. Ama konu şamatasını yapmayın dedim. Yani bunu hükümete düşürmek için malzeme yapmanız yersiz. Bak ne diyor hoca? Ben diyor bu konuda size bir bilgi vereyim. Yüzlerce AK Partili belediye diyor kanunsuz iş yaptı. Hepsinin yakasına yapıştık diyor. Ve benim tabirimle ne diyor? Hukukla, kanunla kolunu kanadını kırarım diyor.
Evet.
Daha ne desin? Şimdi belediyelerde dolandırıcılık olmuş. Mesela rüşvet olmuş, hırsızlık olmuş. Devlet gelmiş yakasına yapışmış. İlgili kanun maddelerine göre tecziye olmuşlar. Çaldığı varsa da alınmış elinden. Üstüne de para vermiş mecbur olduğu için. Hadi bakalım hükümet düşsün. Niye? Ya bak diyor bu kadar yolsuzluk olmuş. Hükümetin düşmesi lazım. Kardeşim böyle bir şey hiçbir yerde, dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Hükümet bütün Türkiye'ye garanti mi veriyor iktidara gelirken?
Evet, tabii.
Yani bizim seçmenlerimiz diyor mesela %55. %55'ine de garanti veriyoruz. Eğer diyorlar herhangi bir hırsızlık, bir suç olursa hükümet gidecek. Böyle bir anlaşma yok. Adamlar ısrarla böyle bir anlaşma olduğu iddiasındalar. Yani gece gündüz hak neredeyse, doğru neredeyse, samimi kanaatim neyse onu anlatıyorum.
Evet.
Ben belirli bir tarafın adamı olmam hiçbir zaman için.